Şimdi abi bu gönderdiğin dosyaya bakıyoruz. Bak dosyayı yüzde yüz yaparak bunu, yani ekrandaki yüzde yüz yaparak baskı kalitesine bakacağız. Yüzde iki yüz yapalım. Yüzde yüz seksen. Bak resimlerin, yani dosyanın kendisi kalitesiz abi. Görüyor musun abi bak. Şu kırıklar var ya, bunların hepsi yazı olması gerekiyor. Ve bu dosyayı düşük kalitedeki bir resimleri yükseltmiş grafiker. Tamam mı abi bak. Görüyor musun abi? Buradaki bu dosyayı resim halini düşükten e, Photoshop'ta açmış, bunların kalitesini yani D P I'ini yükseltmiş ama kalite yükselmemiş. Böyle bir problem var. Yani resimlerin, şu resim midir abi, ona bakalım. Metin. Bu metin yazı, yazılar resim değil. Yazılar çizim. Bunları koymuş. Tamam. Yani bu resimler çok kaliteli resimler değil abi. Bu, yani bunlar kaliteli koşarken belli olmaz. Mesela iş görüyor ama bu bunlar piksel piksel. Evet. Yani bak yüzde üç yüzle bakıyorum. Yaklaşarak bakıyorum. Yaklaşarak baktığımda çok kaliteli olmadığını söyleyebilirim abi. Şuradaki yazılar net çıkar. Bu yazılar net çıkar ama resimler için aynı şeyi söyleyemeyiz. Burada yapılacak bir şey var abi. Bu resimleri, e, resimlerin ham halinin kaliteli olması gerekiyor. Zannediyorum o yüksek kaliteli resimler sizde yok. Onun için bir şey yapmak gerekiyor bu resimlere. Bu resimleri yani yapay zekayla, yapay zekayla bu resimlerin kalitesini arttırmak gerekiyor. Yani bunu grafiker yapabilir mi bilmiyorum. Bakıyorum abi tekrar.
Yani bunlar e, çok kaliteli resimler değil. Bunu şeyde yapmak, dijital basmak daha sağlıklı abi. Matbaada da basılabilir ama matbaada e, basıldığı an dijitalde de düşük e, kaliteli resimleri dijital rahat basıyor. Evet, yani bu resimler çok kaliteli değil, onu söyleyeyim yani. Dijital bas dersen dijital basarım. Tamam mı abiciğim?